Herkese merhaba. Umarım keyifli bir hafta geçirmişsinizdir. Hepinizi özledim doğrusu. Bu hafta sizlerle takdir etmek ve takdir edilmeyi konuşacağız. Takdir kelimesi aslında biraz düşündüğünüz zaman insanda teşvik edilmek, beğenilmek, görülmek, değerli hissetmek duygularını barındırıyor gibi düşünebilirsiniz. Çünkü aslında çok küçüklükten, belki öğretim hayatımızda anne ve babalarımızdan, öğretmenimizden takdir ve teşekkür belgesi geldiği zaman bize verilen bir hediye ile biz bunu öğrenmiş oluyoruz. Mesela bisiklet alınması, sevdiğiniz bir çikolataya sahip olmak veya çok sevdiğiniz bir oyuncağın size verilmesi, başarılı olma duygusundan sonra, bir sonuçtan sonra size bir şeyler hediye edilmesi, takdir ve teşekkürün bizim hayatımızda çok önemli bir yer olduğu duygusunu öğretmiş oluyor. Peki herkes takdiri yeteri kadar uyguluyor mu? Veya takdir alamadığı zaman neler hissediyor? Gelin biraz bunlardan bahsedelim. Aslında takdiri üç aşamada değerlendirebiliriz. Bunlardan birincisi sahip olduklarımıza yapılan takdir. İkincisi başarılarımıza yapılan takdir. Üçüncüsü ise özümüze yapılan takdir. Sırasıyla biraz bunlardan bahsedelim. Bir. Sahip olduklarımıza yapılan takdir. Şimdi sahip olduklarımıza yapılan takdirin bizde yarattığı motivasyon, enerji veya mutluluk hissi on on beş saniyeden fazlaya geçmiyor arkadaşlar. Nasıl mı? Mesela şu an üzerimde bir mor tişört var. Ee, dediniz ki ya mor tişört sana çok yakışmış Handan. Ya saçın bugün çok güzel. Makyajın çok yerinde olmuş. İşte bu tarz kendimize ait, bizim sahip olduğumuz bir eşyaya, bir ürüne veya sahip olduğumuz bir şeyle ilgili bize yapılan takdir bizi mutlu ediyor, motive ediyor. Ama bunun bizdeki yarattığı süre olarak ki, e, hissiyatı ise on on beş saniye geçmiyor arkadaşlar. Evet, bu tarz takdirleri de alabilmek önemli ama bizdeki olan etkisi, e, maalesef istediğimiz volümde veya hacimde olmuyor. Gelelim ikinci takdir sistemine. Başarılarımıza yapılan takdir. Evet arkadaşlar, buna da mesela iş hayatıyla ilgili bir örnek vermem çok daha yerinde olacaktır. Ee, hepimiz yöneticimizden, patronlarımızdan, bazen çalıştığımız yatayımızdan takdir görmek isteriz. Diyelim ki bir sunum hazırladınız ya da sizden bir rapor istendi ve bu raporu hazırladıktan sonra yöneticiniz size geldi ve dedi ki Handan eline sağlık, çok güzel bir rapor hazırlamışsın ya da yaptığın sunum çok güzeldi. İşte burada sizin yaptığınız bir iş çıktısından sonra, bir başarınızdan sonra size yapılan bir takdir var. Tabii ki bu size biraz evvel verdiğim süreler on on beş saniye veya bir iki dakikalık süreler kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir.
Ama nihayetinde insan üzerinde yarattığı etki süresel olarak baktığınız zaman sahip olduklarımıza yapılan etkiye nazaran başarılarımıza yapılan, yani ikinci kısımda yapılan takdir kısmı bizi daha çok mutlu ediyor. Gelelim özümüze yapılan takdire. Aslında özümüze, yani karakterimize, yetkinliklerimizle ilgili çok fazla takdir almıyoruz. Takdir de vermiyoruz aynı zamanda. Daha çok davranış, başarı, bir sonuç çıktısı ile ilgili ya da sahip olduğumuzla ilgili takdirleri daha fazla kullanıyoruz hayatımızda. Yanılıyor muyum? Aslında kişinin, örnek verecek olursam iş hayatı ile ilgili verelim. Ee, yeni bir proje geldi ve siz bu projeye gönüllü oldunuz ve iyi bir iş çıktısı sağladınız ve bu projenin sürdürülebilirliği anlamında gerçekten e, mihenk taşlarından biri oldunuz. E, yöneticiniz size geldi, iyi bir iş çıkartıyorsun demesi sizin özünüze yaptığı bir takdir anlamına gelmiyor. Burada daha çok başarı ve davranışınıza yapmış olduğu takdir oluyor. Ama size gerçekten işte yeni bir proje geldi, buradaki özverili çalışman, değişime açık olman, e, çok yenilikçi bir bakış açısı sağlaman, hızlı adaptasyonunla ilgili sana teşekkür ederim. Gerçekten çok değer kattın cümlesinin altında burada birçok karakteristik özellik, yetkinlikler barındırıyor. İşte bu özümüze yapılan takdir. Biz özümüze yapılan takdiri çok daha fazla içselleştiriyoruz ve bizim için inanılmaz bir motivasyon kaynağı alıyor. Takdiri nasıl kullanırız? Nasıl, neler söylersek karşı tarafta hangi duyguları barındırırız veya daha çok nasıl motive ederiz kısmından bahsettik. Ama asıl önemli olan kısım takdir göremediğimizde ne yaşıyoruz? Veya takdiri hayatımızda ne kadar çok bekliyoruz? Çünkü takdir görmediğiniz zaman eğer gerçekten sürekli mutsuz oluyorsanız, öfkeleniyorsanız, üzülüyorsanız veya belki de depresyona giriyorsanız bu normal bir davranış şekli değil arkadaşlar. Çünkü evet, herkes görülmek, değer görmek ister veya yaptığı işle ilgili onaylanma ihtiyacını hissetmesi normal demeyeceğim. Bu bize öğretilen bir şey aslında. Ama asıl önemli olan kendinizi takdir edebiliyor olmanız. Çünkü bu söylediğim şeylerin hepsi dışsal bir motivasyon. Yani dış kaynaklara bağladığınız zaman motivasyonunuzu, bunlardan beslenemediğinizde gerçekten inanılmaz mutlu olabilirsiniz. Önemli olan içsel motivasyonunuzu kendinize değer göstererek, kendinize gösterdiğiniz takdirle daha çok yaşatıyorsunuz. Çünkü evet, dışarıdan aldığınız bir takdir sizi mutlu edecek. Belki de yaptığınız işi kendinize göre değerli kılıp kılmadığınıza ya da kendinizin başarılı olup olmadığınızı hissetmek için yöneticinizin size bir şey söylemesine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bu bakış açınızı ve düşüncenizi de değiştirebilirsiniz. Bu zihin yapınızı da değiştirebilirsiniz. Ama asıl önemli olan kendinize ne kadar değer verdiğinizi, kendinizi ne kadar takdir ettiğinizi kendi kendinize söylüyor musunuz? Çünkü eğer içsel bir motivasyon kaynağınız yoksa, başkaları tarafından eline sağlık, süpersin veya işte yaptığın iş süper, başarılısın, çok katma değer sağladın de cevaplarını veya düşüncelerini alamadığınız zaman kendi kendinizi inanılmaz şekilde aşağıya çekiyorsanız burada değiştirmeniz gereken bir şeyler var demektir. Ya tabii ki burada kendini takdir etmekle ilgili bahsetmiş olduğum konu sadece şu değil. Müthişsin Handan, süpersin, ya işte sen bu işi yaparsın. Evet, bunlar da güzel cümleler. Çünkü kendimize gerçekten pozitif kelimeleri ve cümleleri kullanmıyoruz arkadaşlar. Evet, bunu kendinize söyleyin. Bu biraz sizi e, o anda yükseltecek, belki duygu olarak enerji verecek. Ama gerçekten kendi değerlerinizin e, çıkartmanız, kendi değerleri yaşatmanız, kendi değerlerinizi yaşıyor olmanız aslında sizin bu yolculukta farkındalığınızın da artmasına sebep olacak. Evet, farkındalıktan kastım şu. Ya bir olayla ilgili ya evet bu böyleydi, bunu böyle yaparsam daha iyi olacak demek farkındalık değil arkadaşlar. Kendi içsel motivasyonunuzu sağlamak için gerçekten kendinizle ilgili birçok şeyi dışarıya doğru çıkıp baktığınızda, yani biraz kendinizden sıyrıldığınız zaman o zihninizde dönen birçok cümle var ya, olumlu, olumsuz, kötü, beyaz, siyah, bir sürü bunun tanımlamaları var. İşte orada kendinizden sıyrıldığınız zaman, kendinizle o yüzleşme anında farkındalığınız arttıktan sonra, sonra dönüp kendinize o değerlerinize baktığınız zaman gerçekten buna ne kadar ihtiyacınızın olup olmadığının bir önemi kalmayacak. Çünkü kendinizin motivasyon kaynağını bulmanız sizin bu anlamda dışarıdan takdir veya teşekkür görmekle ilgili birçok konudaki bakış açınızı değiştirecektir. Eğer bu videoyu izlediysen hadi farklı bir şey yapalım. Hemen kalk, daha önce yapmadığın veya çok yapmak istediğin bir şeyi yap. Sonra o işi yaptığın için kendine aynanın karşısında teşekkür et ve takdir et. Bunu çok güzel başardın. Bunu yaptıktan sonra şu hareketin inanılmaz keyifliydi ve güzeldi. Ya da kendinle ilgili neyi gördüysen, neyi takdir etmek istiyorsan o yönünü takdir et. Ama bu lütfen davranışın olmasın. Gerçekten kendi içinde güçlü olduğunu düşündüğün yön olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Beni takip edin, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.